Herkes Şok kanalına hoş geldiniz. Bir zamanlar Çukurova bomba gibi bir bölümle yeni sezona merhaba dedi. Size bu videoda ilerleyen bölümlerde olacak şeyleri anlatacağım. Yılmaz Adnan'ı Demir'den almak için ortalığı nasıl karıştıracak? Züleyha nasıl Müjgan'ı delirtecek ve Müjgan akıl hastanesine nasıl kapatılacak? Fekeli'yi arayan gizemli kişi kim ve daha fazlası bu videoda. Bu arada eğer Kore ve Hindistan temalı maskeler almak isterseniz Instagram'da Kore Hindistan dükkanına bakabilirsiniz. Sonunda Yılmaz Adnan'ın oğlu olduğunu öğrendi. Bundan sonra ortalık gerçekten karışacak. Yılmaz Adnan'ı alabilmek için her şeyi göze alacak. Üstelik bütün Çukurova bu skandalı öğrenecek ve Yamanlar Çukurova'da resmen istenmeyen aile durumuna düşecek. Yılmaz gerçeği sakladığı için Züleyha'ya cephe alacak. Daha sonra bu gerçeği bildiği halde ona söylemeyen herkesle bir bir hesaplaşacak. Yılmaz'ın tek ilgilendiği Adnan olacak ve Kerem Ali'yi, Müjgan'ı gözü bile görmeyecek. Müjgan daha da bunalıma girecek. Halası Müjgan'a faydadan çok sorun oluşturuyor. Behice'nin sonu yakın. Müjgan'la birlikte Behice de ağzının payını yakında alacak. Demir Yılmaz'ın Adnan hakkındaki gerçekleri kimden öğrendiğini araştıracak. Züleyha'dan şüphelense de yine kendisine zarar verir diye ses edemeyecek. Yılmaz ve Demir birbirini öldürmeye ant içecek. Hem Yılmaz'ın Adnan'a tutkusu hem de Züleyha'nın Müjgan'ı hapisle ve evladından ayrı kalmakla tehdit etmeleri Müjgan'ı zamanla delirtecek ve Müjgan gerçekten akıl hastanesine yatırılacak kadar delirecek. Fekeli oğlunu öldü sanıyor. Ama tam Yılmaz'ı resmi olarak nüfusuna geçireceği zaman Fekeli'nin öldü sandığı oğlu geri döndü arkadaşlar. Fekeli gerçek oğlunu görünce Yılmaz'a karşı ne yapacağını şaşıracak. Ama Fekeli Yılmaz'la gerçek oğlunu bir tutmaya çalışsa da Fekeli'nin oğlu Yılmaz'a yeni sorunlar oluşturmaya geliyor, haberiniz olsun. Son olarak Züleyha artık eski Züleyha olmayacak. Çocukları için çok fedakarlık yaptı ama artık güçlü bir kadın olup çocuklarından bir daha ayrılmamak için daha acımasız ve ona yapılanların hepsinin intikamını almak için uğraşan birisi olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.